Tekrar merhaba. En zor I D'yi en sona bıraktık. Sonuncu I D'miz dijital dünyada Web of Science'ın Researcher I D'si. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılına kadar Web of Science Publons üzerinde size kendi kendinize bir I D e, atamanıza izin veriyordu. E, ilk önce bir makale yayınlama şartı getirmişti. iki bin yirmi birden sonra makaleniz olmasa da size bir profil oluşturma imkanı verdi ve iki bin yirmi üçe doğru da bu profiller, Publons üzerindeki I D'ler Clarivate grubuna satıldı. Clarivate satın alınca Publons'taki I D'leri Web of Science'ın içine aktardı ve bu aktarım esnasında özellikle yayını olmayan yazarlarımızın I D'leri kayboldu ya da böyle bir karışıklık e, neden oldu. Şimdi biraz bu I D'lerden bahsetmek istiyorum size ve hemen ekranı paylaşıyorum. Aslında yönergeleri takip ederek, güncellemeleri takip ederek oldukça kolay bir şekilde e, I D'lerimizi oluşturabiliriz. Şimdi biliyorsunuz bizim üniversitelerde ölçümleme sistemimiz yüzde doksan Web of Science'dan geçiyor. Web of Science'daki metriklerimizden ilerliyor. Öncelikle dergilere makalelerimizi gönderirken ORCID I D'lerimizi ve bizden başka I D'lerimiz isteniyorsa bunları mutlaka göndermemiz gerekiyor. Bunu diğer e, videolarda da anlattım. Bir ilk, e, ikincisi her platformdan bir tane I D'm olması gerekiyor. Yani bir tane ORCID I D'm, bir tane Researcher I D'm, bir tane Scopus I D'm olmalı ki beni tanımlasın. Benim gibi aynı isim soy isime sahip yazarlarla kafası karışmasın. Beni gösterebilsin. Peki bu çift I D'leri her şeyi hallettim. Makalemi gönderirken son yapmam gereken ne gönderim e, kısmında? Afilyasyon kısmı. Şimdi makaleler, e, makalelerinizi gönderirken dergiler sizden adres kısmını istiyor. Bunu özellikle genç yazarlara mutlaka belirtiyorum. Sizden adres kısmı istediğinde lojman adresi, ev adresiniz istenmiyor. Adres kısmı İngilizce'de sizin kurum adresinizden kasıt. Kurum adresinizi gireceksiniz. Kurum adresimiz nedir? Basit gibi gözüküyor ama antetli kağıtta yazıyor aslında ya da yazışmalarda, rektörlüğün kapısının oralarda da mutlaka görmüşsünüzdür. Dikkatinizden kaçmamıştır diye düşünüyorum.
Türkçe adı Karadeniz Teknik Üniversitesi. Uluslararası camiada bizim adımız Karadeniz Technical University. Bunu çoğu yazar Farabi Hospital dediğinde İran'daki Farabi Hospital'a gidiyor makaleler. Yazar Black Sea Technical diye yazdığı zaman dünyada üç tane Black Sea Technical University var. Black Sea Üniversitesi var. Romanya'da bir tanesi. Diğeri Yunanistan'da, üçüncü de Gürcistan'da. KTÜ'ye düşmüyor bu. Diğer üniversiteler aralarında bizim yayınlarımız onların metrikleriyle karışıyor ve kurumsal performansımız da maalesef sağlıklı bir sonuca erişemiyoruz. Afilyasyon kısmı çok önemli. Makalenizi submit yaparken kurum adresinizde Karadeniz Technical University olarak yazmanızı tavsiye ediyoruz. Peki bunları dikkate aldım. Web of Science'da Researcher I D'mi nasıl bulabilirim? Şimdi eğer hatırlamıyorsanız, çünkü biliyorsunuz Publons, Publons'tan taşındım. Web of Science'a giriyoruz. Web of Science'a nasıl giriş yapacağım? Ee, kütüphane sayfasına girin, veri tabanları sekmesine tıklayın. Veri tabanı listesinde en altta W harfinde. Şimdi girdim. Diğer eğitim videolarında gösterdiğim için tekrar anlatmıyorum. Web of Science'da search kısmına tıkladım. Önce Researchers kısmına tıklıyorum. Çünkü kendi ismimi, soy ismimi arıyorum. Daha önce isim aldım mı, I D aldım mı hatırlamıyorum. Beyhan Karpuz, Karpuz Beyhan dedim. Search yaptım. Bakın evet daha önce almışım ve bakın nerede benim Researcher I D'm? Bakın yazıyor Web of Science Researcher I D'm burada. H harfiyle başlıyor. H I C sıfır iki elli yedi iki bin yirmi iki. Dikkat ederseniz hangi yılda aldığınıza dair sistem yılı da şu şekilde gösteriyor. Benden özellikle Web of Science e, indeksli dergiler bazen sizden bunu isterlerse bu şekilde yazıp I D'nizi gönderebilirsiniz. Şimdi tarama yaptım, bir tane I D'm çıktı. Benim bir tane I D'm var. Peki birden fazla I D'si olanlar var mı yok mu nasıl öğreneceğiz? Yine search kısmına tıklayacağız. Researchers kısmına tıkladım. Diğer slaytlarda gösterdiğim gibi Ahmet Sarı Hoca çok karıştırılıyor. Aynı isimde Ahmet Sarı da var ama bu defa o Ahmet Sarı malzeme metalurjide. Bakalım çıkacak mı? Ahmet Sarı dedik. sekiz tane yazar buldu. Bakın Sarı Ahmet, KTÜ'de mühendislikte. Bartın Üniversitesi'nde de varmış Sarı Ahmet.
Niğde Üniversitesi'nde. Bakın şu aşağıda yine radyoloji, tıp fakültesi ile ilgili alanlarda gördüğünüz gibi birden fazla Ahmet Sarı bu alanlarda listelenmiş. Eğer ben Ahmet Sarı'ysam ve bu iki I D'den bir tanesini e, kendi hesabım üzerinden silebilirim. Eğer e-mailimi hatırlamıyorsam silme işlemi şöyle. Hesabınıza giriyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra Profile e, Settings kısmından siliyorsunuz. Diyelim ki e-mail hesabımı hiç hatırlamıyorum. Bu defa Web of Science'ın product kıs- e, pardon support kısmından şu en altlarda bir yerlerde e, orada çıkıp olan şeyi dolduruyorsunuz. Formu dolduruyorsunuz. En son göstereceğim. Şimdi kendi hesabım açık olduğu için product e, kısmından buraya geçiş sağlayamıyorum. En son göstereceğim support'u. Şimdi ben hesabımı açtım. Diyelim ki sağ tarafta isim soy ismimi gördüm. Ben profilimi nasıl düzenleyeceğim? Metriklerimin sağlıklı hesaplanması için benim şu menü kısmına tıklıyorum. Profile kısmına tıklıyorum. Bakın benim profilim burada. My Researcher Profile Edit'e tıkladığımda ben kendi alanımla ilgili bilgilerimi şuradan Edit'e tıklayarak, işte buradaki özellikleri okuyarak eski çalıştığım üniversiteleri de buraya yazabilirim. Çıkarma yapabilirim. Bu şekilde tek tek bunu kontrol edebiliyorum. Şurada bir uyarı getirmek istiyorum. Bakın Profile Settings'te Publication Preferences alanında Automatically Update'i ben kapattım. Otomatik e, update'i kapatma sebebim de şu. E, Karpuz isimli tüm yazarlarla bir algoritmayı yakaladığı için burada bana ait olmayan yayınları da eklediği için ben de Web of Science'da çok aktif bir yazar olmadığım için ben burayı kapattım. Onu da şöyle göstermek istedim size. Hani bazen bana soruyorsunuz ya, diyorsunuz ki atıfım birden çıkıyor, yirmi oluyor, sonra ona düşüyor. Onun sebebi şu automatically update. O yüzden automatically update'i ben burada kapatıyorum. Bunu göstermek istedim size. Peki başka neler yapabilirim? Yayınlarımla ilgili e, ekleme çıkarmayı nasıl yapabilirim? Bunu göstereceğim size. Şimdi yayınlarımı ekleme çıkarma yapabilmem için My Records alanına tıklıyorum. Bakın Publications kısmı geliyor. Tıkladım. Yayınlarım burada çıktı. Bu yayın bana ait değilse Publication kısmına tıkladım ya. Delete'e tıklarım. Delete'ten silerim. Tek tuşla hemen siliniyor. Peki burada delete ile sildim ama ben eksik yayınlarımın olduğunu fark ettim. Nasıl ekleyeceğim? İki yolu var. Bakın hemen aynı Publications alanında Add Publications'tan ya da ikinci yol olarak Researcher Profile'a tıkladığınızda Publications hemen sağ tarafta Add ekranına tıkladığınızda bir pencere geliyor. Size üç tane alternatif sunuyor.
Diyor ki bakın e-mail'le de size önerebiliyor ama ben özellikle şu identifier kısmını e, çok etkili buluyorum. Çünkü D O I unique bir numara. Unique olduğu için D O I'den çağırabilirim. Ya da ORCID I D'm tamsa, ORCID I D'min altında tüm yayınlarım listelenmişse eksiksiz bir şekilde senkronize ederim. Tek tuşla oradan aktarma yapabilirim. Diyelim ki bunlardan da bir şeyler yaptım ama hala eksiklerimin olduğunu görüyorum. Ee, buradaki alanlardan bir dereceye kadar yararlandım. Son yol search kısmına tıklarım. Search kısmında, document kısmında mesela topic kısmına şöyle wireless diyelim. Ya da siz author taraması yaparak bir şekilde yayınlarınızı getiriyor olalım. Bakın şöyle çok kolay bir yöntem de size göstereceğim. Diyelim ki burada ismimden taradım, I D'imden taradım, farklı yöntemlerle bir liste oluşturdum. Bakın bu diyelim ki birinci benim makalem olsun. Bir benim, iki benim evet, üç hayır üç benim değil, dört benim, beşinci de benim makalem olsun. Kenarlara tik attım, yukarı çıkıyorum, export, export'a tıklıyorum. Add to my researcher profile. Tıkladığım anda benim publication kısmına otomatik olarak gidecek. Tek tuşla gidecek. Bu kadar kolay ve net. Bunu yaptıktan sonra bir iki gün içer, bir ya da iki iş günü içerisinde güncellemeyi yapıyor ve daha sonra ben e, taramalarımı sağlıklı bir şekilde görebiliyorum. Peki ben bu aktarmaları yaptım. Benim Web of Science'da başka aboneliğim var mı? Şimdi Web of Science TÜBİTAK UDAK BİM'den alıyoruz. Product kısmına tıkladığınızda Insight ve Journal Citation Reports'un e, üniversitemiz çok şükür abone. Insight'a tıkladığınızda bir pencere açılacak size. Bu bir performans analiz e, veri tabanı. Küçük bir uyarım olacak yalnız. Bu Web of Science'ın ürünlerini kullanırken aşağıda hani cookie'leri kabul et falan diyor ya, onları mutlaka mutlaka kabul edelim. Eğer reddederseniz bir daha sizi sistem üyeliğiniz olsa bile içeri almıyor, sizi engelliyor, engel listesine atıyor. Aman aman çok dikkat edin. Şimdi ben analiz kısmından Researchers'a girdim. Ben tüm metriklerimi görmek istiyorum. I D'lerim de alınmış. Ben burada Insight üzerinde S G'yi de devreye aldım. All years dedim. Person name or I D'ye e, Unique I D'yi tıklayarak I D'mi biliyorum çünkü. I D'mi yazdım. V ile başlayan şu I D'yi yazdım. Attım. Update result dedim.
Bakın, benim bütün metriklerim burada. Gördüğünüz gibi. Detaylı arama, detaylı bilgi istiyorsam Add Indicator'e tıklıyorum. Bakın, Web of Science doküman tıkladım. Diyelim ki Highly Cited Papers'larımın yüzde oranı istiyorum. Tik attım. Devam ettim. Q bir, Q ikileri istedim. Devam ettim. Hot Papers'larım var mı? Onları görmek istedim. Tıkladım. Apply dedim. Bakın attı. dört bin yüz altmış dört atıfım varmış. Cavit e, Boz Hoca'nın bu arada bu metrikler. Kaç tane yayını varmış? Hocamızın analiz ediyor. yüz altmış iki tane Q bir yayını varmış. Q iki yayını bu kadarmış. Gördüğünüz gibi H indekslerimi atıyor. E, Industry Collaboration'ları seçmiştim. Bakın bu geliyor. Bu şekilde metrikler otomatik olarak geliyor. kırk beş tane de All Open Access dokümanı varmış. Bu şekilde inceleme yapıyorum. Bu alanda son göstermek istediğim Products alanında Journal Citation Reports. Burada değerli hocalarım, Web of Science veri tabanının indekslediği tüm dergileri en ince ayrıntısına kadar görebiliyoruz. Diyelim ki ben Endocrine isimli derginin hangi yıllar arasında indekslendiğini merak ediyorum. Sözlük kısmı beni zaten uyarıyor. Evet, bu I S S N'li Endocrine istiyordum. Tıkladım. Endocrine isimli derginin yıllara göre dağılımını görebilirim. Yıllara göre performansına bakabilirim. Bakın, Science Citation Index'te olduğunu, doksan yedide ilk elektronik sayısını çıkarttığını görüyorum. Devam ettim. Yine burada küçük bir uyarım olacak. Bizim ölçümleme sistemimiz Web of Science içerisindeki J I F quartile'ı, Journal Impact Factor quartile'ı istiyor. Bu veri tabanının içerisinde üç tane ayrı Q değeri var. Aman aman karıştırmayalım. Değerli olan bizim kullandığımız Journal Impact Factor. Yani şu şekilde bakın, burada tablolarda en ince ayrıntısına kadar size bilgi veriyor. Bakın, şurada da başka bir Q'lar var. Bu Q'ları değil, benim ölçümleme sistemim şu Q'yu istiyor. Journal Impact Factor Q'yu ve bakın yıllara göre iki bin on dokuzda Q üçmüş, iki bin on sekizde Q ikiye düşmüş. Gördüğünüz gibi iki bin on birde Q dörtmüş. Gördüğünüz gibi bu şekilde hangi yıl hangi Q. Benim makalem bin dokuz yüz doksan dokuzda publish'se, yayımlanmışsa Q üç kategorisinde olduğunu ben buradan görebiliyorum. Şimdi başta ne demiştik? Birden fazla I D'miz varsa onları mutlaka tek I D'ye düşürmemiz gerekiyor. Hesabım açık olduğu için şöyle hemen kapatıyorum. Onu da size göstereyim.
Web of Science'da şöyle sayfayı aşağıya çektiğinizde Product kısmında, şunu da bir kapatalım. Şimdi farklı tarayıcı olduğu için heh, şurada support kısmı. Şurada support kısmında en altta, şu portalın altında, şu banner'ı bir türlü kapatamadım değerli hocalarım. Farklı bir tarayıcı olunca müdahale de edemiyorum. İnşallah görüyorsunuzdur siz. Ee, portalın altında support kısmına iki I D'm var. Lütfen merge eder misiniz şeklinde yazıyoruz. Çünkü artık kendi e, sistem tekrar bir güncelleme aldı ve kendi sayfam üzerinden hesabımı açarak ben e, iki I D'yi birleştiremiyorum. O yüzden de support teknik kısma bir form dolduruyorum ve form aracılığıyla ben güncellemeleri yapıyorum. Şurada support. Bugün anlatacaklarım Web of Science Researcher I D ile de bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve son kısım olan AVESIS güncelleme sayfasına doğru geçiyoruz.